Hac niyeti yapacağız artık. Ondan sonra geldiğimizde öğlen, o günkü öğle, ikindi, akşam ve yatsı namazlarını Arafat'ta kılacağız. Belki Mina'da da olabilir ama çoğunlukla Arafat'a geliyoruz. Mina'da, Arafat'ta kılacağız. Arafat'taki normal Arife günü dediğimiz, Türkiye'deki Kurban Bayramı'ndan bir gün önceki gün dediğimiz günde asıl Arefe günü oradan gelir. Arefe, bayram arifesi diyoruz. Kurbandan bir gün önceki gün Arafat günüdür, Arefe günüdür. O gün sabah namazını yine beraber kılacağız. Öğlen ezanını, öğle ve ikindi namazlarını birleştirerek öğle namazı vakti girdiği anda kılacağız. Ondan sonra merkez çadırından, merkezden Diyanet'in en üst kademesindeki görevlilerin programıyla bir hac programı yapılacak. Arafat duası, vakfe duası yapılacak. Ondan sonra her grup, her kafile kendi başına ilahiler, mevlütler, Kur'an-ı Kerimler bir şeyler yapacak, programlar yapacak ve o şekilde akşamı edeceğiz. Akşam olduğunda, akşamdan sonra sıra ne zaman gelir bilemiyoruz. Sıra sıra kafilelere sıra gelecek. Hadi Yenişehir 2 sıra sizde dendiği anda otobüslere bineceğiz ve Müzdelife'ye geçeceğiz. Müzdelife'ye geçtiğimizde de akşam ve yatsı namazını yatsı namazının vaktinde yine cemi tehir yaparak, iki namazı birleştirerek orada o görevimizi yapacağız. Ondan sonra mümkün olursa Müzdelife'de sabah namazına kadar bekleyeceğiz. Arefe günü.
Ya hiç duyulmuyor ki Müftü Efendi. Bu taraf hiç duymuyor.
Evet. Sabah namazını Müzdelife'de kıldıktan sonra vakfe yapacağız. Orada duamızı yapacağız. Ondan sonra Mina'ya geçeceğiz. İkindi namazından sonra da şeytan taşlama işlemine başlayacağız. Ancak o gün Arefe günü sabah namazından sonra serbest olursa şeytan taşlama, o durumda da şeytan taşlamaya geçebilir. Ancak çoğunlukla Diyanet ikindiden sonra, ikindi namazından sonra serbest oluyor diye şeytan taşlamayı o gün yaptırıyor. Daha sonra bunları yine size izah edeceğiz. İşte burası Arafat Tepesi, Arafat Meydanı ve bu arkamızda görmüş olduğunuzda Cebeli Rahme, Rahmet Dağı, Hazreti Peygamber'in vakfesini yapmış olduğu yerin yakınları. Evet, anlatacaklarımız bu kadar hacılarımız. Şimdi deveyle resim çektirmek isteyen varsa onları halletsin. Aşağıda çektirmeyenler olmuştur.
Zaman ver hocam.
Biraz Zaman da fazla yok ama inşallah bu kadarla yetinelim.